Şu anda ne veriyorlar buna? iki lira mı?
Şu an daha fiyat veren olmadı.
Olmadı. Bir de fiyat veren yok.
Aynen.
Evet.
Alan yok.
Yani buna fiyat veren yok. Şu domatese fiyat veren yok.
Aynen.
Yok.
Şu anda yok.
Ya bir de piyasayla çok oynuyorlar sürekli.
Bakalım.
Bir çıkarıyorlar, bir indiriyorlar.
E canım, vatandaş alıcı olursa yükselir.
Borsa gibi.
Alıcı olmazsa düşer. Bunu evine eve götürüp de iki gün sonra getirdiğinde bu domatesin işi biter.
Evet evet. Aynen.
Şu şeylerde çiftçiyi kurtarması fiyatı dört lira.
Evet.
dört lira olursa bu çiftçiyi kurtarır.
Ya bu şu anki sattığımız fiyat, aynen şu anki sattığımız fiyat yani on yıl önceki fiyat.
İki buçuk lira masraf var zaten.
Tabii
Yani düşünün, ilaç gübre zaten nerede? Şu an iki yüz üç yüz liraya ilaç gübre alıyoruz.
on beş kiloluk bir e, yerli üretim gübre, damlama gübresi kaç para? En az iki yüz lira değil mi?
Evet.
Yabancı gübre üç yüz, üç yüz elli lira, dört lira.
Hepsi aynı, üç yüz lira aynen. Kalitelisi daha pahalı aynen.
Bunu ne yapıyorsun? üç dönüm yere bir seferde veriyorsun.
Evet.
Bitti. Her seferinde ver ver. E, domates aynı. Çiftçi nereden kazanacak?
İşte kazanamıyor bu sefer.
Olmaz. İşte arkadaşlar bu mal satılmamış. Niye satılmamış? Ne güzel mal. Bakın. Bak.
Burası ikinci.
İkinci olsun. İkinci daha satılmış. Dese ki bunun fidesi, fidesi kaç para? Yiyen adam bilmez. Bunun on beş on beş gübresi nedir? Sulu gübresi nedir?
Dedi ki.
Bunu bilmez. Nasıl üretiliyor? Ürettiğini de bilmez.
Aynen. Aynen.
Şu anda bunun burada, bu mevsimde, bu mevsimde bunun yere düşmemesi lazım, havada kapılması lazım. Yani şunun üç bin lira olması çiftçinin sahipsiz olduğunu, bu mala, emeğe sahibi olmadığını gösterir. Şu malın bugünkü koşullarda, yok koşullarda üç bin lira olması çiftçinin seradaki domatesini sökmesi demektir. Zarar etmesi demektir. Yaptığı masrafı kurtaramaması demektir. Çünkü bunu üretirken bu domatesin bir tanesinin fidesi dört buçuk beş lira. Bir çuval yerli gübre iki yüz elli üç yüz lira, yabancı gübre de beş yüz liradan çıkıyor. yirmi on beş kilosu.
Başkanım televizyonda bunun fiyatını söylüyor İstanbul'da. Dediğin gibi gübreyi diğerleri söylemiyor.
Ha.
Anca enflasyon bizim domates biberde patlıyor.
Enflasyon.
Adam traktöre dört tane lastik aldı. beş bin lira para verdi ya. Traktör ya.
Aynen, aynen. Hiç girdiye bakan yok. Sera demirinin üç liradan sekiz ay sonra altı buçuk liraya çıktığını gören yok. Naylonun on liradan on sekiz liraya çıktığını gören yok.
Anca medyada domates şu para olmuş, biber şu olmuş.
Muşambanın domates şu. Bu, bu hükümetin çiftçiye sahip çıkmamasıdır. Bu hük- hükümetin çiftçiye sırtını dönmesi demektir. Bu hükümete sırtını dönen iktidarı göndereceğiz. Arkadaşlar şu gördüğün, bakın çiçek. Kilosu elli kuruş. elli kuruş. Bunu üreten çiftçi para kazanabilir mi?
Bunu işçilik parası değil elli kuruş, işçilik, işçilik kesip buraya getirme parası bunun değil.
Fidesi, fidesini anca alır.
Bunu komisyoncu satacak. Bir de bundan komisyon olacak. Araba kendin değilse nakliye vereceksin. Bundan kazandığın parayla, bundan kazandığın parayla gideceksin çocuğuna ihtiyaçlarını alacaksın.
Dört ayda açmasını bekleyecek.
Üniversitede okutacaksın. Evinin ihtiyaçlarını, mutfağın, mutfağın tenceresini dolduracaksın. Dolar mı? Mümkün değil. İşte tekrar söylüyorum. Bugünkü iktidar çiftçi düşmanı, çiftçiye sırtını dönmüştür. Bunlar değişmediği müddetçe çiftçinin yüzünün gülmesi mümkün değil.